Değerli izleyiciler, yeni bir video ile sizlerin karşısındayız. Yeni hafta dinamiklerini aktaracağım bir video çalışması olacaktır. Önce temel makroekonomik dinamikler, ardından teknik varlıklara ilişkin beklentilerimi izah ediyor olacağım. Ama bunun öncesinde sizlere kısa birkaç hatırlatma yapmak istiyorum. İlk hatırlatmam, bu hafta malum bayram. Bayram sebebiyle videolarımıza ara verecek miyiz? Hayır, vermeyeceğim. Cumartesi günü haftalık bülten çalışmasını sizlere paylaşacağım ki zaten bu videoyu şu anda çekmemin amacı da bu. Pazar günü dolar, Türk lirası ve gram altınla alakalı yeni bir değerlendirme yapmam gerekiyor. Çünkü fiyatlama reaksiyonlarında bazı dikkat edilmesi gereken hususlar söz konusu. Acaba daha fazla düşecek mi, düşmeyecek mi diye. Eğer fırsatını bulursam da pazartesi günü de bir de temel makroekonomik dinamiklerle alakalı bir eğitim videosu hazırlamak istiyorum. Yani cumartesi, pazar ve pazartesi olarak 3 tane video çalışması oluşturmak arzusu içerisindeyim. Bunda teknik bir aksaklık yok olmazsa zaten paylaşımımı yapacağım. Bir diğer hatırlatmam tabii ki bayram ve bizim için çok önemli. Tabii bu bayramlar birazcık daha buruk olabiliyor koronavirüs sebebiyle. Ama önemli olan insanların sağlıklı olması. Sağlıklı olduktan sonra bu aradaki mesafeleri aşma konusunda yeni dönemde daha farkındalık yaratacak hususlar oluşturabiliriz. Ama şu an için birazcık daha insanlardan uzak bir hayat geçirmemiz gerekiyor. Ama yine de bu virüs belasından kurtulduktan sonra artık eski sosyal hayatımıza tekrar geri döneceğiz. Birazcık daha sabretmek gerekiyor. Ben herkesin bayramını kutluyorum. Huzurlu ve sağlıklı nice bayramlara, ailenizle ve sevdiklerinizle bundan sonraki bayramlar geçirmeniz dileğiyle diyorum. Bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Daha doğrusu sizden bir ricam olacak. Çünkü beni tanıyanlar bilecektir en azından bu kanalı açma arzumu, bu kanalda paylaşımlarımın neden olduğuyla alakalı. Çok kısa beni yeni izleyenler için kısaca şunu vurgulamam gerekiyor. Ben bu kanalı açarken özellikle finansal okuryazarlık konusunda hem piyasa nezdinde eğitim konularını hem de fiyatlama nezdinde analiz konularını daha şeffaf, daha doyurucu, daha kaliteli, sıkıcı finans konularını eğlenceli bir hale getirme arzusu içerisinde açtım ve bu konuyla alakalı da çabalarıma devam ediyorum. Tabii ki bu çabalarım içerisinde çok güzel geri dönüşler alıyorum. Bunun için çok teşekkür ederim. Arada maalesef çürük elmalar çıkabiliyor. Ben öyle adlandırıyorum artık onu. Sepetteki çürük elmalar olarak adlandırıyorum. Onların olması doğal. Ama son dönemde özellikle Twitter tarafında da çok fazla görebiliyorum. Finansal okuryazarlık konusunda Hala çok kötü noktalardayız. Evet, beni takip edenlerin büyük bir çoğunluğunun kendilerini çok iyi geliştirdiğini biliyorum. İşte bu yüzden sizlere ricam bu. Bu konuda farkındalık yaratmamız gerekiyor. Bu konuda Türkiye'yi kapsayan bir çaba içerisine girmemiz gerekiyor. Ben nasıl bu konuda bir vizyon edindiysem ve bunu sizin için karşılıksız bir çıkar görüntüsü içerisinde devam ettiriyorsam, yani bu çalışmalarımı size şeffaf bir şekilde hiçbir bilgiyi saklamadan neyse onu anlatmaya çalışıyorsam, sizlerden de ricam lütfen çevrenize bu kanalı paylaşın. Bu kanal ne kadar çok Türkiye'de kitleye ulaşırsa o kadar faydalı olacağını düşünüyorum. En azından bana bunu düşündürtüyorsunuz. Bu sebeple de benim sizden nacizane olarak isteğim şu şekilde olacaktır. Lütfen çevrenizdeki 5 arkadaşa kanalımı paylaşın ama zorlamayın. Kanala abone olun diye zorlamayın. Açsın, videoyu izlesin. Beğeniyorsa abone olsun ve o da 5 arkadaşına bunu paylaşsın. Hiçbir şekilde zorlama yok. Mühim olan siz bu kitlelere ulaşabiliyor muyuz, ulaşamıyor muyuz? Neden bunu söylüyorum? Çünkü sosyal medya vasıtasıyla eğer bir şeyler yapmak istiyorsanız bunu geniş kitlelere uyandırmak, geniş kitlelere paylaşmak gerekiyor. Bu sebeple de özellikle bu konuyla alakalı lütfen sizler destek verin. Sizler destek verirseniz o zaman geniş kitlelere bunu paylaşmış oluruz. Geniş kitlelere bunu paylaştığımız zaman da finansal okuryazarlık konusunda hem piyasa analiz ve hem de piyasa eğitim hususunda bilgiler olacaktır. Dolar alalım mı almayalım mı? Gram altın alalım mı almayalım mı? Bunu sadece sıradan bir seviye vermek kolay ama işin matematiksel görüntüsü, neden altın aldığını bilmek, neden euro dolara yatırım yaptığını bilmek sizin ekonomi alanında çok daha iyi noktaya gelmenize imkan tanıyacaktır. Neden işte Avrupa Merkez Bankası önemli, neden Amerika Merkez Bankası önemli, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı sonrasında yani faiz indi niye dolar Türk lirası düşüyor gibi soruların cevaplarını çok şeffaf bir şekilde görebilmeniz için bu paylaşımı yapmak ve sizden bir ricada bulunmak istedim. Bu vesileyle ben bu videomu burada sonlandırmak istiyorum. Haftalık bülten videoma geçeceğim ve ardından daha sonraki videolarımı sizlere aktarıyor olacağım. Tekrardan bayramınızı kutlamak istiyorum. Huzurlu bir hafta sonu ve keyifli bir bayram geçirmeniz dileğiyle kendinize iyi bakın.